Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda da altın ve gümüşe değineceğiz. Altın ve gümüşteki bizler için kritik olan seviyeleri sizlerle birlikte burada yorumlamaya çalışacağız. Öncelikle altına e, geçmeden önce sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, bildirim zil seslerinizi açık tutun. Bildirim zil seslerini açık tutmazsanız o sağ tarafta bulunan zil sesine dokunup oradan tümünü seçip e, bunu işaretlemelisiniz. E, bunu işaretlemediğiniz sürece vi-, e, videolarımız size zamanında ulaşmayacaktır. Yani bildirim alamayacaksınız. Videolarımızı zamanınızda, zamanında size ulaşmasını istiyorsanız mutlaka bildirim zil sesini açık tutmanız gerekli. Evet, bu gerekli uyarımızı yaptıktan sonra da hemen videomuza geçelim. Altın tarafına baktığımız zaman altında özellikle ons tarafında, e, bazı arkadaşların yorumları var. Altın artık öldü mü şeklinde yorumlar var. E, altının ölebilmesi için arkadaşlar mutlaka altının bin altı yüz doksan beş seviyesi altında bir kırılım görmemiz şart. bin altı yüz doksan beş seviyelerinin altında bir kırılım görmediğimiz müddetçe altın henüz ölmüş sayılmaz. Ve altın tarafında bildiğiniz gibi A B D'den gelecek bir teşvik haberiyle birlikte altında tekrardan yukarı yönlü bir canlanma olayı yaşanabilir. O yüzden altındaki arkadaşların da umutlarını kaybetmemesi ve bin altı yüz doksan beş seviyesine odaklanmaları şart. Yani burası kırılmadığı müddetçe altında henüz her şey bitmiş sayılmaz. O yüzden sizler de umudunuzu kaybetmeyin. Bizlerin, e, çizmiş olduğumuz grafikte özellikle dört saatlikte baktığımız zaman, e, yukarıdan aşağıya gelen trend çizgimiz, e, güzel bir destek yaptı arkadaşlar. Altın bugün itibariyle tam bu destek seviyesi üzerinde tutundu. Burası bin yedi yüz altı civarından geçen bir, e, destek çizgimizdi ve bu bin yedi yüz altı destek seviyesinde tutunup buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş oldu. Şimdi bizim ikinci bir kanal aralığımız altında bin yedi yüz altı bin yedi yüz kırk seviyesindeki ons altında kanal hareketi. Bu kanal hareketinde tekrardan, e, bir üst kanala hareketleri taşıyabilmemiz için bin yedi yüz kırk kanalı üzerinde bir kapanış görmemiz şart. bin yedi yüz kırk kanalı üzerinde bir kapanış gördüğümüz vakit yukarıda bin yedi yüz yetmiş sekiz kanalına doğru hareketlerimiz hız kazanabilir. Özellikle Forex'te işlem yapan arkadaşlar bu kanal aralıklarına çok dikkat etsinler arkadaşlar. bin yedi yüz bin altı yüz doksan beş civarı zaten önemli dedik. Bunu biliyorsunuz. Şimdi, e, burada destek ve direnç noktalarımızı dört saatlikte çizdikten sonra günlük bazdaki grafiğimize geçelim. Bakalım günlük bazdaki grafikte verdiğimiz rakamlar nasıl çalışabilir? Daha, e, orta bazlı Burada bunu bir kontrol edelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, günlük bazlık grafiğimizde baktığımız zaman altının ons tarafında e, dediğim gibi arkadaşlar biz şuradaki dipleri zaten sizlerle takip ediyoruz bu grafik üzerinde. Bakın şu şuradan gelen e, bir trend çizgimiz mevcut ve bu trend çizgisinden ne demiştik dünkü videomuzda? Her zaman bir deyip yukarı yönlü hareket e, altının onsunda devamlı gerçekleşmekte. Şimdi bin altı yüz doksan beş kırılmadıkça altında umudunuzu kaybetmeyin e, dememizdeki amaç tamamen budur. Yani buradaki bin altı yüz doksan beş bin altı yüz seksen beş seviyesi altının ons tarafında aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe altının onsunda da aynı dolardaki gibi yukarı yönlü bir hareket beklentimiz hala devam etmekte ve altında henüz trend bozulmuş da diyemiyoruz arkadaşlar. Onun için de altında çok dikkat etmeniz gereken şuradaki bin altı yüz doksan beş seviyesi ilk etapta altının e, pozisyonun daha kötüye geçebilmesi için aşağı yönlü kırılması şart. E, yukarıda da bizler için tekrardan yukarı yönlü sert hareketlerin başlayabilmesi için de dediğimiz gibi buradaki bin yedi yüz yetmiş sekiz kanalının yukarı yönlü kırılması, o da ikinci bir şart. Demek ki ne oluyor arkadaşlar? Burası bin altı yüz doksan beş, burası da bin yedi yüz yetmiş sekiz kanalı. Bu kanal iyi bir şekilde altının onsunda takip edeceğiz. Tabii bu kanalımız gün geçtikçe arkadaşlar aşağı doğru hareketlerine devam edecektir. Yani e, bugün itibariyle yukarıda bin yedi yüz yetmiş sekizden bu hareket geçiyorsa yarın itibariyle bu hareket biraz daha aşağıya düşmüş olacak. E, zaman içerisinde bu harekette gittikçe daralmış olacak arkadaşlar. Ta ki bin yedi yüz kırk seviyelerine kadar bu hareket ileriki zamanlarda kendini göstermiş olacak. O yüzden altın onsundaki arkadaşlar çok dikkat etsinler. Ee, kısa bazda bin yedi yüz on yedi, bin yedi yüz on yedi, bin yedi yüz yedi, bin yedi yüz ve bin altı yüz doksan beş aşağıdaki destek noktaları. Yukarıda da bin yedi yüz kırk ve bin yedi yüz yetmiş sekiz bu hafta takipte kalmamız gereken önemli ve kuvvetli destek direnç noktaları olarak gözükmekte. Stokastik indikatörümüz şu an yirmi üzerinde hareketlerine devam etmekte ve diyeceksiniz şu an için bir al sinyali var mı ons tarafında? Şu an için indikatörümüzde bir al sinyali henüz oluşmadı. Fakat dört saatlik kısa bazda baktığımız zaman bir al sinyali veriyor mu bize? Burada da yatayda bir hareket, e, fakat yukarı yönlü henüz bir al sinyalinin oluşmadığını ons tarafında görmekteyiz. Ons'ta çok dikkatli olunması gereken bir haftadayız. Sıkı elimizdeki malı e, kaybetmemeye çalışmamız gereken bir hafta içerisindeyiz. Hemen gram altına geçelim. Gram altında bakalım bizler için e, kritik seviyeler hangi seviyelerde, sizlerle birlikte bunu görelim. Gram altında şu an dört saatlikte baktığımız zaman arkadaşlar dört saatlikte bir e, stokastik indikatörümüz bir al sinyali yakmış durumda. Gram altında biz hemen şöyle günlük bazda grafiğimizi açtığımız zaman günlük bazda da gram altında bakın arkadaşlar görüyorsunuz şuradaki trend çizgimiz yoklandı ve buradan onay alıp gram altın tekrardan yukarı yönlü hareketine devam etti. Bu gram altındaki arkadaşlar için e, olumlu güzel bir sinyaldir arkadaşlar. Buradaki yukarıdan gelen trend çizgisinin e, aşağı yönlü kırılmayıp onay alıp tekrardan buradan yukarıya bir yeşil mum yakmış olması gram altındaki arkadaşlar için güzel bir sinyaldir. Şimdi gram altında bizler için önemli olan en kritik seviyeler nerelerde? Sizlere bunu hemen belirleyelim. Aşağıda üç yüz doksan beş e, önemli en kuvvetli destek noktamız burada arkadaşlar. Bunun üstündeki çalışacak olan kanal dört yüz on üç kanalı. Evet, bakın şuradaki dört yüz on üç kanalı, yani üç yüz doksan beş dört yüz on üç kanalı gram altında çok önemli bir kanal. Bu kanal içerisinde dört yüz on üçün yukarı kırılmasıyla birlikte benim de beklentim buranın yukarı yönlü kırılacağı yönündedir. dört yüz otuz ana hedef bölgesine doğru gram altında yukarı yönlü ataklar görülmesi ihtimalim dahilinde ve beklentim dahilinde. Gram altında e, yukarıdan aşağı şöyle bir trend çizgisi aldığımız zaman şurada gördüğümüz, takip ettiğimiz stokastik indikatöründeki trend çizgisini gördük ve buraya baktığımız zaman arkadaşlar buradaki trend çizgimiz de gram altında yukarı yönlü kırılmış gözükmekte. Bu da e, bir nevi gram altındaki arkadaşlar için yukarı yönlü hareketin bir dört yüz otuz seviyesine doğru e, yol alacağı yönünde beklentimiz e, dahilinde olan harekettir. Tabii bunun için öncelikle dört yüz on üç seviyesinin yukarı yönlü kırılıp bize bir kapanış şeklinde kendisini sinyal göstermesi de iyi olacaktır arkadaşlar. Ee, özellikle dört yüz on üç ve dört yüz otuz seviyelerini takipte kalalım. Bu seviyelerin kırılmasıyla birlikte bunu gördüğümüz vakit e, size yeni müjdeli bir video daha çekeceğim. Ve gram altındaki asıl ana hedef olan bölgemize doğru adım adım nasıl gideceğimizi de anlatacağım. Beni takipte kalın. Özellikle bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Kanalıma abone olmamış arkadaşlar varsa da mutlaka kanalıma abone olsunlar arkadaşlar. Kendilerini bekliyorum. Hemen gümüş tarafına geçelim. Evet, metallerin haşere çocuğu gümüş. Gümüş bakalım bu hafta neler yapıyor. Sizlerle birlikte izleyelim hemen. Günlük bazda baktığımız zaman gümüşün ons tarafında da bir ters çekiç mumu oluşumunu gözlemlemekteyiz arkadaşlar. Dün bir çekiç mum bıraktı. Bugün de bir ters çekiç mumu yapmış durumda arkadaşlar. Bu ters çekiç mumu e, gümüşün onsunda olumluya işaret. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burası altın ons tarafıymış. Yanlış açtık. Yo, doğru yerdeyiz. Gümüş onstayız. Evet, gümüş onsta dün itibariyle arkadaşlar bir e, ters çekiç ve bugün itibariyle e, dün itibariyle bir e, çekiç mum ve bugün itibariyle de bir ters çekiç mumu gümüşün onsunda gözlemlenmekteyiz. Evet, buradaki hareket önemli. Burada bir hareketin de yukarıya yönlü sertleşme ihtimali yarın itibariyle gerçekleşebilir arkadaşlar. O yüzden e, bu akşamki gümüşün ons tarafında da kapanışlar önemli. Gümüşün onsunda özellikle yirmi altı seksen ikiyi izleyeceğiz. Bakın yirmi altı seksen iki direncini özellikle izleyeceğiz arkadaşlar. Sizler de şuradaki yirmi altı seksen iki direncini gümüşün onsunda takip edin. Gümüşün onsunda şuradaki yirmi altı seksen iki direncini yukarı yönlü kırabilir ve üzerinde kapanışlara e, geçebilirsek tekrardan e, gümüşün onsunda yirmi sekiz seksen dolarlar civarına doğru hareketler görmemiz mümkün olacak. E, tabii bunlar da zaman içerisinde e, gümüşün gram tarafına da yansıyacaktır arkadaşlar. O yüzden e, gümüşteki arkadaşlar da dikkat etsin. Onslarda e, artı dolar yönünde e, hareketler yaşanmaya başladı. Gümüşte de ben yirmi altı seksen iki civarlarının yukarı yönlü kırılıp tekrardan bir yirmi sekiz dolarlar civarına doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Hemen gümüş grama geçelim. Gümüş gramda bizler için en kritik bölge beş seksen sekiz demiştik. Bunu da gene gümüş ons grafiği üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Şurası beş seksen sekiz bizim olmazsa olmaz dip bölgemiz. Yani burası kırılmadığı müddetçe e, gümüşün gramından da umudumuzu kesinlikle kaybetmiyoruz. Yukarıda da altı otuz. Şu kanal aralığı dikkatle takibimizde olması gereken bir kanal aralığı. beş seksen sekiz aşağıya kırılmadığı müddetçe yukarıda altı otuz. altı otuz E, gümüşün gramında neden önemli? altı otuz üzerinde gümüşün gramında tekrardan yukarı yönlü hareketler görmeye başlayacağız ve gümüşün gramında da aynı altın gramında olduğu gibi arkadaşlar yukarı yönlü hareketler altı yetmiş iki seviyelerine doğru hız kazanacaktır. O yüzden panik olmanıza gerek yok. Özellikle şuradaki üçgen içerisindeki hareketler aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe e, gümüşün onsunda da hareketlerimiz e, ölmüş sayılmaz. Henüz ölmüş sayılmaz arkadaşlar. Hala da umut var. O yüzden hiç panik yapmayın. Kısa zamanda e, yatırım tavsiyesi de e, vermek istemiyorum ama ya, yani kısa zamanda da gümüşün onsunda da gene yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün olacak. Tabii bunun için şartımız ne? Kritik olan alttaki yirmi beş seksen sekiz destek bölgemizin kırılmaması e, koşuluyla. Evet, videomuz burada keselim artık. Fazla da uzamasın. Uzayınca can, can sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Sizler de sıkılıyorsunuz. Videoları sardırmadan izlemeniz sizin faydanıza olacaktır. Dediğim gibi bildirim zil sesini mutlaka açın arkadaşlar. Kanalıma abone olmamış arkadaşlar da mutlaka kanalıma abone olmayı bekliyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.